Buradayız.
Kuşadası Kent Konseyi Yabancılar Meclisi, Kuşadası Belediye ile birlikte işbirliğinde hazırladığı Kış Festivali'ne hoş geldiniz.
Geleneksel diyebileceğimiz Kış Festivalimize hoş geldiniz. Kuşadası Kent Konseyi'nin amacı, kent konseylerinin amacı hemşehrileri bir araya getirebilmek. Geçen sene başladığımız bu festivalle birlikte ikincisi çok daha hareketli oldu.
Çok kıymetli hemşehrilerimiz, Kuşadası Belediyesi olarak Kent Konseyi ile birlikte, Yabancılar Meclisi ile birlikte düzenlemiş olduğumuz 2023 Kış Festivali'ne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle belirtmek isterim ki burada çok olması, çok burada olmayı istemesine rağmen aramızda bulunamayan Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel'in sevgi ve selamlarını iletiyorum. Şahsım ve Belediye Başkanımız Sayın Ömer Günel adına hepinizin yeni yılını kutluyor. Sağlık, başarı, mutlu, adaletli, barış dolu bir yıl diliyorum.
Tu me reconnaîtras pas, appelle-moi, donne-moi l'illusion de briller comme l'eau. J'aurai plus jamais peur, je serai c'est toi, appelle-moi.
Biz çok teşekkür etmek istiyoruz Ukraynalılar taraftan. Çünkü çok güzel bir ruhu oldu. Gerçek bayram gibi hissediyoruz ve çok mutluyuz. Bence çok iyi bir fikir. Her yıl böyle bir bayram olsa burası, biz çok mutlu olacağız. Teşekkür ederiz.
Колективів. Я отримала величезне задоволення бути тут і виступати.
Çok büyük zevk almış çünkü çok yetenekli insanlarla burada bulaşmış.
Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyayı.
Bu kadarına hiç hiç gerek yok. Yakışır yazıyorum, benim olacaksın. Şarkı bilenler söyler misin? Çok tatlısın. Kent Orkestrası için gelsin. Çok teşekkür ederim.